Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sene ne oynuyoruz? Ne? Nil. Nil. Total Revir. Total Top. Diyorum. Ben o kadarı geçerim ki arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sene ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte mana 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 ne oynuyoruz derseniz Tappkin Mania mıydı neydi, öyle bir şey oynuyoruz. Hadi bakalım oyunumuza geçelim hemen. Şöyle petlerimizi alalım. Bugün birlikte rainbow yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Yapamazsak da öbür bölümde yapacağız arkadaşlar. Başta da monkey'imizi takalım. Ben monkey diyorum ya. Güzel yazdım. Bugün sizlerle birlikte bir birlik açmıştım arkadaşlar ben. Yanlışlıkla atacaktım ama atamadım. Bugün birlikte tabii ki de önceki adadan yapacağız. Önceki adadan açacağız. Şu 24 milyonluk forwards. 10 milyonluk yerimizden bir tane diamond diyorum ya, rainbow yapacağız. Bakalım onun bir üstü var mı? Merak ediyorum. Hadi bakalım açalım. Bakalım ne çıkacak. Hop hop. Hoppa. Koma mouse çıktı. Güzel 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 güzel. Güzel. Güzel yani. Sıkıntı değil. Mouse mouse. Hadi bakalım. Dark Fire çok güçsüz arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım biz yapalım biz bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapalım. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Bir şeyler yapalım. Hadi bakalım bir şeyler yapacağız. Bugün gelişmeye çalışacağız. Ankara'nın B çıktı. Hoş geldin B. Bugün işte yapmaya çalışacağız bir şeyler arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Bakın size yapmak. Bu ne ya? Bet çıktı bu arada. Bat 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 epic. Hemen şöyle gidelim. Koş koş koş. Ya bak ya. Petler niye yok? Tak şunları tak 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 tak. Hop. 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 Allah yanlış taktım. Monkey. Petimizden. Skeleton file var burada. Sonra iki tane betimiz oldu. İki tane B oldu. Bir tane şey oldu. Tamam. Sıkıntı yok ya, halledeceğiz. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. 1 milyarlıktan açmayı düşünmüyorum aslında. 1 milyarlıktan açmayacağım. Neden açacağım dersiniz. Siz biliyorsunuz. Tabii de 10 milyarlıktan açacağım arkadaşlar. Bilmiyorum işte, canım istedi. Çünkü güçsüz geldi bana.
Bence oradan açarız. Mouse çıktı. Hadi bakalım. Neler yapacağız? Bilmiyorum. Çok da zamanım yok. Ama olsun. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir şeyler. Rainbow yapmaya çalışacağız. Belki öbür bölümde yaparız. Bir tane diamond yapabiliriz ama. O garanti. Diamond garanti. Da öbür bölüme yaparız diye düşünüyorum. Rainbow söz öbür bölümde yapmaya çalışacağım yani. Öbür bölümde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer yapamazsam da ondan sonraki bölüme kalır artık işte. Bilmiyorum. Neler yapacağız bilmiyorum yani. Rare çıktı monkey. Monkey, monkey. Okay. Yeah. Bir doğru düzgün eleman çıkmıyor arkadaşlar. Bir doğru düzgün eleman çıksa. Öf. Öf. Bir en güçlüsü çıktı zaten. O kadar abartmaya gerek yok. Hadi bakalım. Şimdi mouse'dan olmamış. B, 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 B olmuş. 5 tane olmuş B'den. B'den yaptığımızda 44 oluyor. Bir şey yaramadı ya. İşe yaramıyor. B'den yapmak işe yaramıyor. Ama Diamond işe yarabilir. Ay, Fark Dragons'la geziyor adam. Çok yazık. Vallahi çok yazık. Baksana bende Epic Bed çıktı ya. En güçlüsünün bir güçsüzü. Bu da iyidir ya. Bu da iyidir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi bakalım. O zaman ben bir diamond mı yapsam? Bir rainbow yapınca geleceğim. Ama önce bir enchantlayalım biraz. Biraz enchant yapalım. Biraz enchant zamanı. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Ne enchant'ı? Böyle enchant mı olur? Neyse ben bir tane rainbow yapmaya çalışacağım. Rainbow yaptığımda geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun süredir uğraşıyorum ama yapamadım. Sonraki bölüme bir sürü yani bayağı bir petle karşınızda olacağım. Rainbow pet'i diğerki bölümde yapacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Eğer yapamazsak da sonraki bölüme kalacak. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ama önce bir petleri göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bakar mısınız yani şundan yapacaktım. Şundan yapacaktım, az kaldı. Ama işte bir tane daha gerekiyor. Sonrakinde şu kedicikten ve Rare'dan 3 tane diamond olduğunu göreceksiniz. Yapacağım yani. B'den de olabilir. Bilmiyorum, arıdan da. Neyse arkadaşlar, bu videonun... Dur bir dakika. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bye bye.